Kuşadası Türk Sanat Müziği Korosu, Tire Belediyesi Kültür Salonu'nda Tireli müzikseverlere unutulmaz bir konser verdi. Fatma Önal ve Tire Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Zincircioğlu'nun girişimiyle gerçekleştirilen konserde izleyenler birbirinden güzel Türk Sanat Müziği eserleriyle coştu.
Öncelikle bizim burada olmamıza vesile olan hem sizden hem bizden biri Fatma Önal hanımefendiyi bu akşamın anlamıyla ilgili birkaç söz söylemesi için mikrofona davet etmek istiyorum.
Biz Kuşadası Türk Sanat Müziği Korosu'nu bu güzel imkanı sağladığı için Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu'na, Başkan Yardımcısı Hüseyin Zincircioğlu'na, konserimizdeki emeği geçen tüm belediye personellerine çok teşekkürler ediyorum.
Şef Muzaffer Aras yönetimindeki koro, Türk Sanat Müziği'nin en seçkin eserlerini ustalıkla icra etti.
Kalbimdeki yerini ben senin değerini
Konser sonunda sahneye çıkan Tire Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Zincircioğlu, Şef Muzaffer Aras ve koroya müzik ziyafeti için teşekkür etti.
Efendim, normalde programımızın bu bölümünde konuşma yoktu. Ama o kadar sıcak bir gece yaşattılar ki bize. Ben de bir iki kelam bir laf etmek istedim. Şimdi şöyle, normalde benim protokol konuşması yapmam lazım. Ama ben onu tercih etmiyorum. O kadar dostane bir ortam var ki burada. Normal konuşmayı tercih ediyorum. Normalde Sayın Fatma Önal demem lazım. Ama ben kendisine Fatma teyze diyorum. Aşağı yukarı bundan 2 ay önce Fatma teyzem bana telefon açtı. Bir saniye bile düşünmeden bu organizasyonu gerçekleştirdik. İyi ki de düşünmemişim.
Evet, koroya bir alkış. Gerçekten bize çok güzel gece yaşattılar. İnşallah önümüzdeki dönemlerde de tekrar ortak çalışmalarla birlikte oluruz. Tanju abimin performansını gördükten sonra zaten yapmamak elde değil herhalde. Çiçeği şefimize takdim ediyorum sizler adına. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Sanatı destekleyen, sanatı seven bir belediye başkan yardımcısına sahip olduğunuz için ne mutlu bir halksınız Tire halkı. Çok sizin için iftihar ediyorum. Size ayrıca alkışlıyorum. Ve